Onun için soru içerisinde görmek. E, her derste dediğim gibi anlamlarını beraber çalışacağız burada tabii ki. Bu da tabii ki dediğim gibi en çok sınavda çıkan e, soru türü artı dediğim gibi e, şey de olabilir. Dediğim gibi diğer soru türleri de olabilir ama tek çıkan soru türü bu olduğu için kelime bazında. O yüzden bu daha çok önemli bizim için. Ve o zaman daha fazla konuşmadan şöyle güzelce bir kelimelerimize bakalım. Hani ne alır? En azından bir ısınmak için bir e, kelimeler, kelime anlamında. İlk sorumuza bakalım. Şurayı inceliyoruz. Hemen yine bakalım bu soru. Bu soru, e, şu sorumuzda e, öncelikle kelimelerimize bakalım. Ne var elimizde? Şimdi siz de bunu yapacaksınız. Direkt bunu okuyup kelimeleri yerleştirmeye çalışmayın. Çünkü kelimeleri bilmeden e, yap, yapmanız biraz so- sorun olabilir. Ha, diyelim ki strateji olarak söylüyorum. E, sınavda kelime bölümünde kelimelerin çoğunu, üçünü bilmiyorsunuz veya ikisini bilmiyorsunuz. O zaman e, hepsine bakmanıza gerek yok. Yani eğer çok fazla hocam bu kelime şöyle baktım hepsini biliyorum derseniz tek tek şöyle bir ayıklayın. Ama bilmiyorsanız zaten dediğim gibi e, soru üzerinden e, birleştirerek e, ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi hepsini bir araya e, getirebilirsiniz. Yani yukarıda ile iki ile birleştirebilirsiniz. Şimdi bakıyorum buradaki ilk yöntemim ne? En büyük yöntem dediğim gibi çeviriyi yapmak. Ee, ve oraya her çeviriden sonra bunu koymak, yani yerine yerleştirmek. Bunu exchange diyoruz. Exchange yöntemini yapmaya çalışıyorum. Kelime sınavlarında da bu, bu olacak, kelime bölümlerinde. Şimdi e, ilk başta bakıyorum trivial. İsterseniz sizin için yazalım yani küçük küçük, çok fazla sizin için uzamazsa. Trivial dediğimiz mesela e, hatta böyle e, bunu İngilizcesi olarak da düşünürseniz daha güzel İngilizce gelişir. Mesela diyelim ki e, buna ne diyeriz? Unnecessary diyebiliriz, değil mi? Unnecessary olabilir mesela. Unnecessary. Nedir yani? Gereksiz. Hatta nasıl ezberleme? Hocam biz buna nasıl ezberleyeceğiz sorursan yine burada mesela örnek vereyim. Bakın hem çalışmış olalım hem de size bir e, taktik vermiş ol- olurum. Bakın burada e, trivial dediğiniz şey mesela nasıl bir aklınıza geliyor? Şöyle e, ben bunu anladığım zaman mesela tırıvırı diye bir aklıma geliyor mesela. Bakın yani trivial, e, tırıvırı gibi. Aslında tırıvırı deyince nasıl çok böyle konuşma dilinde biz ne diyoruz halk dilinde? E, aslında çok fazla önemi olmayan küçük şeyler. İşte aynısı budur. O yüzden isterseniz İngilizce gibi ezberleyin. Unnecessary şeklinde. İsterseniz trivial'ı tırıvırı olarak yani gibi düşünebilirsiniz. E, tabii nedir bunun özelliği? Bunların özelliği, özür dilerim. Adjective. Önce, önce ona bakıyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. Bu şimdi bize ne soruyor? Adjective soruyor. Demek ki o zaman biz bu soruda neye bakıyoruz öncelikle? Eee na, noun'la bakıyoruz. Bu noun'a change'e etkileyecek olan bir adjective bulmam gerekiyor ve özelliğini ona göre değiştirmem gerekiyor. Şimdi o zaman bakalım. Dediğim gibi tırıvırı gibi bir şekilde ezberlememiz uygun olur bu kelimeyi. Diğerleri hepsini benzetemeyebilirsiniz ama bu şekilde öğrenme yöntemiyle beraber e, öğrenelim istiyorum. Peki measure mesela bakın Major burada e, ne demek? Önemli demek. Very important demek. Mesela burada e, ben nasıl ezberleyebiliyorum? Burada e, maj kelimesini görünce aklıma benim mesela ne geliyor? Dediğim gibi majesteleri geliyor mesela gibi. Hani ne oluyor o zaman? Bakın hem bu şekilde de öğrenmiş olursunuz hem de soru çözeceğiz birazdan. Bakın ne oldu? Major dediğiniz zaman aklına geliyor mesela. Önemli. Şimdi majeste, majeste dediğiniz zaman ne gelsin aklınıza mesela? Önemli bir kişi. Çünkü majeste dediğiniz kişi bir önemli kişi olabilir. Mesela major oradan gelebilir mesela. Ee, belki de İngilizce'den aklınıza gelmek istiyorsa, bak İngilizce düşünüyorum hocam ben diyorsanız ne olabilir? Majority mesela. Majority çoğunluk demek. O zaman çoğunluk olan öne, hani önemli bir çoğunluğu, çoğunluk her zaman önemli demek ki önemli bir bizim için gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki bu çok düşük bir e, ezberleme yöntemi. En güzeli majesteleri major. Bakın orada aklınıza gelebilir. Mesela vain nedir burada? Vain ne yapıyoruz? Vain e, boş demek. Yani beyhude anlamında boş. Buraya yazalım hatta boş diye. Değil mi? Boş ve beyhude diye. Ee, mesela bazen in vain diye kullanılır bu bazen. Yani boş, bomboş, boşu boşuna anlamında kullanılır. Ee, mesela e, ne olabilir burada? Ee, mesela burada bir şey uydurabiliriz şu an. Mesela diyelim ki boş, mesela bir çocuğun çocuğun söylemiş gibi yapalım. Mesela biraz hani komik olacak ama öyle. Mesela boş vain dediğim zaman mesela atıyorum boş vain. Hani çocuklar böyle bazen konuşamaz mesela ya da böyle boş vain dediğiniz zaman demek ki o zaman boş vain, bunun okunuşu nasıldı mesela? Vain diye okunuyor. Bakın ne oldu? Bo demek ki vain kelimesini duyunca aklına gelecek boş vain. Demek ki boş anlamında geliyor gibi böyle bir ezberleme yöntemi yapabiliriz. En güzel ezberleme yöntemi, o zaman bu kelime bunu biz ezberlememiz gerekiyor diyorsanız en güzel yöntem çağrışım yöntemidir. Böyle bildiğiniz başka bir dil varsa tabii ki ona benzetebilirsiniz. E daha ama biz tabii Türkçedeki daha e, çağrışım yapıyoruz. E, onun gibi mesela boş vain diye aklınıza kalsın. Boş anlamında. Wasteful zaten waste nedir burada? Full demek ki bir şeyin e, yani e, full genelde dolu demek ama buradaki anlamı biraz daha pekiştirme yönteminde kullanılır. Onu anlıyorum. Waste nedir mesela? E, dediğim gibi wasteful görmüşsünüzdür. Bu çok zor bir kelime değil burada. Bu e, şey demek ya bo boşu boşuna, yani boşu derken şöyle diyeyim. E, harcanmış anlamında kullanılır. Yani wasteful, e, yani çok fazla boşuna harcanan, e, boşa giden anlamında. Bakın ama unutmayın buradaki vain ne? Buradaki wasteful anlamında değil. Bu wasteful mesela waste of time gibi. Yani bir şeyin boşuna atılmış olması, dışarıda olması, gereksiz anlamında olması. Yine bakın hepsi birbirine yakın. Trivial, zor kelimeler bunlar. Çünkü bir de yakın biraz. Wasteful, trivial, vain gibi. Reluctant nedir mesela? Reluctant dediğimiz gibi e, biraz daha e, isteksiz diyebiliriz. Yani isteksiz ya da dediğim gibi e, bir şeyi yapmak istememesi bir şeyin ya böyle ne diyoruz, ne diyoruz ona biz? E, biraz e, rehaveti olması içerisinde bir kişinin, reluctant isteksiz, gönülsüz anlamında kullanalım. E, reluctant bu şekilde kullanılır. Mesela e, nasıl kullanabiliriz? Reluctant neye benzeyebilir mesela? Belki dersiniz ki e, bir sürü şey ezberleyebilirsiniz. Atıyorum bunu içindeki bakın luctant'la lucky kelimesini şey yapabilirsiniz. Belki dediğim gibi e, şansı olmayan Şansı olmayan bir insan belki isteksizdir. Yapmak istemiyorum. Zaten şansım yok. Bakın ben niye olmuyor? Luck'ım yok ki benim. Ne isteyeyim gibi bir şey olabilir. Belki ne olabilir mesela dediğiniz gibi e, çok abartı tabii oluyor uzak. Mesela e, laktozdan gelebilir mesela. Laktoz intoleransı olan insan isteksizdir mesela. E, süt içmeye istemiyor. Mesela bakın hikaye de bir yöntemdir. Mesela bu burada basit bir kelime çağrışımı yaptım. Hikaye uydurmak kafanızda da bir yöntem olabilir. Mesela burada E yapalım, güzel olur. Eee Mesela burada ne olabilir? Dediğim gibi e, reluctant deyince, mesela reluctant deyince aklıma sanki laktoz geliyor. Demek ki o zaman ben birisine süt verdiğim an, mesela bu kelimeyi şu an ben anlattığımda aklınıza ne kalacak ömür boyu gibi düşünelim. Ne olacak mesela? Aklınızda aa, reluctant deyince lactant, demek ki laktoz. Birisi mesela süt verdiğim zaman yok ben içmek istemiyorum çünkü yani hiç şey yapmıyorum, e, istek istemiyorum. E, yani e, oraya yanaşmıyorum. Yani reluctant yanaşmamış olmak demek konuşma dilinde, isteksiz, hani yanaşmaz derler ya o. Demek ki laktozdan da aklınıza gelir. Bunları silmeyeceğim bu arada. O şekilde kalsın. Şimdi sorumuza gelelim. Size nasıl ezberleme şekilde gerektiğini kendi isteğinize göre çağrışım yapabilirsiniz. Çünkü kelime çalışması ezberleme yöntemi olarak ama bakın soru değil. Soruyu birlikte çözmek ya da bir yani tecrübeli, tecrübeli birisi çözmek daha mantıklıdır. Ama ezberleme kısmında belki dediğimiz gibi kendiniz ezber, kendiniz çalışmanız gerektiğinde dediğim gibi böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben de beraber bunları bu şekilde yapacağım. Ee, daha rahat olacak. Peki iki, şimdi soruya bakalım o zaman. Soruya şöyle bir üzerinden geçelim. Neydi soru? Tabii sizin e, cevaplarınız da önemli. Tabii e, burada hocam e, A olabilir. Ben şu an çözerken cevabı da ilk, ilk sorunun cevabında sizden e, e, bekliyorum. E, belki daha hani henüz <clears throat> orada değilsinizdir belki ya da çoğu hepiniz orada değil, gelmemiş olabilirsiniz, katılmamış olabilirsiniz. Ama şunu dediğim gibi şunu söyleyeceğim. Ee, ben yavaş çözeceğim. Siz de isterseniz cevapları şöyle bir e, tahmin ederseniz sevinirim. Buradan yollarsanız çok çok sevinirim. Bu soruların hepsini beraber çözeceğiz tabii diğerlerinde. <coughs> Pardon. Evet. Şimdi bakalım. Uh, with the technological advances. Ne demiş burada? Ee, ile değil mi? Bölüyorsunuz. Bunu çeviride yapmış oluyorsunuz aynı şekilde. With the technological advances in modern medicine. Yani modern medicine, yani modern tıp içerisindeki teknolojik gelişmeler ile bitti, değil mi? Olmuştur, değil mi? There has been olmuştur. Değişim olmuştur. There, bir değişim olmuştur. The surgical methods. Neyin içerisinde yani? Surgical, surgical nedir yani? Surgery, yani surgeon, surgical nedir mesela? Ee, bir Cerrah demek surgeon, surgical da cerrahi demek. Yani cerrahi metotlar içerisinde bir değişim olmuştur. Ne ile? Modern tıp e, içerisindeki teknolojik değişimler ile bir sürü e, yani e, bir, de, bir, bir nokta nokta bir değişim olmuştur. Bize soruldu şudur. Peki şimdi ben burada e, demek ki iyi bir şey var, değil mi? Şimdi bu soruyu biraz daha iyi ve kötü olarak diye ayarlayın. İyi, iyi soru, yani iyi ve kötü diye bölebilirsiniz. Mesela with the technological advance in modern medicine, yani modern medicine ile demek ki teknoloji advance nedir burada bakın? Advance ilerleme, teknolojik ilerlemeler, gelişmeler ile bir değişme olmuştur. Ee, nedir? Tıpta bir değişme olduysa eğer, ilerleme olduysa o zaman demek ki ne yapacağım? Bakın, mantık kurmak en önemli şeydir. İsterseniz hepsini ezberleyin. Önemli olan şu. Bakın bunu da bir ara söyleyeyim size. Derste söylemiş olayım. Ee, madem kelimelere başladık. Bakın herkes bunu diyor. Hocam ben bütün kelime ezberlersem bunu yapama, yapar mıyım? Hayır, böyle bir şey yok. yüzde yüz yapamazsınız. Çünkü burada şunu anlayıp buraya yerleştirmek ayrı bir skill'dir. Kelimenin hepsini ezbere bilmek buradakilerin yüzde ellidir, yüzde altmıştır belki. Geri kalan yüzde otuz, yüzde kırklık belki ee, dediğim bölüm buraya yerleştirme skill'idir, yeteneğidir. Yetenek şudur, yani mantık ve bağdaştırma kurmaktır. Aynı gramerdeki gibi yani. E, es, bütün tense'leri biliyorsunuz ama oradaki anlamı tense'te hangi olacağını bilmek gibi. Hepsinde aynı aslında. O yüzden unutmayın, bütün kelimeyi ezberlerim ben yaparım diye düşünmeyin. Kelimeyi ezberlemek de önemli ve bunu buraya uygulama pratiği yapmak da çok önemli. Bakın ben mantığı nasıl kurdum? Anlatmak istediğim şey şu aslında. E, bakıyorum advanced demek ki teknolojiyle te, e, modern tıptaki teknoloji ilerlemesiyle birlikte. Demek ki burada benim ilerlemesiyle birlikte bir değişim meydana geldiyse, e, de, değişim meydana geldiyse eğer metotlarda, buradaki metotlarda değil mi? Dolayısıyla hatta ne metotlarında, e, cerrahi metotlarında değişim geldiyse bu değişim o zaman ne olmalı? Eğer artı bir değişim olmalı değil mi? Düzgün bir değişim olmalı. Demek ki o zaman şöyle bir bakalım. Ee, ne olacak buralara bir şöyle çözelim. Advanced dedik, metotlar dedik. Peki nasıl bir değişim olacak? Ona bakmamız lazım. Şimdi ben demek ki o zaman bütün cevaplarımı bakın nasıl yapıyorum? Olumlu olumsuz şekilde de yapabilirim bu soruda. Bu bir yöntem. Peki ee, bakalım ne olacak burada? Bakın e, trivial demiş. Trivial nedir? Neydi trivial? Tırıvırı, gereksiz anlamında. Şimdi gereksiz bir değişim e, de, e, teknolojik de, gelişmeyle meydana gelir mi? Olur mu? Olmaz değil mi? Bu arada yanıtlarınızı da bekliyorum eğer e, şeyseniz, çözüyorsanız. Çok kısa bir soru zaten çözebilirsiniz. Yanlış olsa da önemli değil. Buradan düzeltebiliriz. Trivial eliyorum mesela. Niye? Çünkü trivial, e, trivial gereksiz bir değişim olmaz. Çünkü advanced ile yapıyorum değil mi? Yani teknolojik bir ilerlemeyle e, cerrahi metotlarda bir nokta, negatif bir değişim olmaz. Güzel bir değişim olur. Hem mantık kurdum hem yerleştirdim değil mi? Güzel.
Güzel. Cevaplarınızı bekliyorum demiştim. Teşekkürler. Ee, bakalım doğru mu? Bakalım. Ee, bir de eleyelim o zaman. B dursun. B'ye daha gelmeyeceğiz bakalım. Ee, wasteful olabilir mi? Wasteful da negatif. Çünkü neden? Boşa harcanan gibi bir şey düşünelim. Wasteful change, yani boşa giden değişim olmaz. Değil mi? Güzel. Peki ne kaldı? Major, reluctant and vain. Vain neydi? Vain de beyhude, boş. Vain change. Yani zaten hem İngilizce tabi bunu size e, bu şekilde çözmenizi sen, sizden beklemiyorum. Hani işte bu İngilizce'de böyle kullanılmaz. Vain change ya olmaz, kulağa hoş gelmiyor gibi bir şey demek istemiyorum. E, gene olumsuz bir şey gibi geliyor. Yani neutral ve olumsuz bir durum olduğu için gene. Demek ki bana iki tane olumsuz... E, zaten bunlar iki tane kalanlar da zaten olumlu ve olumsuz baktığım zaman reluctant neydi? İsteksiz demekti zaten. E, reluctant change, isteksiz, hiç gönlü olmayan bir değişim var teknoloji ilerlemesiyle de olmayacağına göre o zaman ne kaldı cevap benim burada? Dediğim gibi ne kaldı? Teşekkür ediyorum Büşra Hanım, Samiye Hanım. Diğer arkadaş, şey, arkadaşlar da cevap verirse çok sevinirim tabii ki. Ee, eminim doğru yapacaksınızdır. Ee, buradaki soruların hepsini diye düşünüyorum. Major change. Okuyalım ne diyor? With the technological advances in modern medicine, there has been a major change in the surgical methods. Yani e, modern tıptaki teknolojik gelişmelerle diyor, e, ne diyor? Çok e, nasıl bir değişim olacak? Çok önemli bir değişim olacaktır. E, nedir diyor burada? E, surgical dediğiniz yani neydi bu surgical? Yani cerrahi metotlarda önemli değişiklik oluyor. Dolayısıyla advanced olduğu için önemli değişiklik meydana geliyor. Cevaplarınız için teşekkür ediyorum. Diğerine hemen bir göz atalım isterseniz. E, ben buraya şöyle yapayım. Şu, buraya bir daha bakıyoruz. Soru ikiye bakalım arkadaşlar yalnızca. Soru iki şu kısımdayız. Aha. Şöyle bir şu kısımdayız. Bakalım bu soruya cevaplarınızı hemen bekliyorum. Ee, ama çok kısa bir soru zaten. Hemen cevaplarına bakalım. Yani şıklarına bakalım. Nelerimiz var elimizde onlara bakalım. Bakın improperly. Şimdi bakın burada olumsuz bir şey var değil mi? Im. Bu arada ikinci